35 milyar metreküp gaz taşınması öngörülüyor.
Türkiye batılı ülkelerle anlaşma sağlayarak yaptırımları hafifleten İran'a yeniden altın satabilecek. Konuyla ilgili açıklama yapan Ekonomi Bakanı Zafer Çağlayan, ambargoların önümüze koyduğu seti kaldıracağız. Türkiye altın ve kıymetli madenler başta olmak üzere diğer ihraç ürünlerini de İran'a yeniden sevk edebilecek dedi.
Bu ambargoların Türkiye'ye getirmiş olduğu maliyeti en net yaşayan bakanlığın bakanıyım. İnşallah İran'da ambargolarla, haksız gerekçelerle önümüze konmuş olan seti yeniden ortadan kaldıracak ve Türkiye yeniden altın ve kıymetli madenler başta olmak üzere diğer ihraç ürünlerini de en iyi şekilde inşallah yeniden İran'a sevk edebilecektir. Atılacak her olumlu adım emtia fiyatlarını daha düşürecek. Bu da beraberinde ümit ediyorum ki ticarette önemli bir bizim açımızdan kazanç getirecektir. 2012 yılının ilk 9 ayında 9 milyar dolarlık ihracat yaparken ambargolar nedeniyle bu yılın ilk 9 ayında ihracatımız 3.4 milyar dolara düşmüş vaziyettedir. Geçen yıl ilk 9 ayda 781 milyon dolarlık sadece dış ticaret açığı verirken bu yılın ilk 9 ayında bu açık 4.6 milyar dolara çıkmıştır. Türkiye'nin İran'a ihracatının azalmasındaki yegane sebep altın değildir arkadaşlar. Türkiye'nin altın dışı ihracatında da İran'a yapmış olduğu ihracatında 1 milyar dolar üzerinde düşüş olmuştur. Yine bunun sebebi ambargolardır. Yine bunun sebebi bilhassa para akışındaki yaşanan sıkıntılardır.
İran'la tarihi nükleer